Sportcell ekranlarından herkese merhaba. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bakıyorum. Abdullah Burga Işık, Emre Derin, Semih Demirbağ. İyi yayınlar Semih. Selamlar. Dün de Semih kardeşimle beraberdik. Diğer arkadaşlar da hepinize hoş geldiniz diyorum. Yayını beğenirseniz öğlen saatlerinde daha çok kişiye de ulaşırız arkadaşlar. Şimdi günün flash gelişmesi Galatasaray'ın yeni duran top hocası Sargon Duran. Kendisiyle ilgili çok özel detaylar paylaşacağız bu yayında. Antrenmanda, ilk antrenmanında neler yaptığını, nasıl çalışmalar yaptığını da sizlere aktaracağız. Dünden bir özel haberimiz var. Galatasaray'ın ara transfer dönemindeki ilk yerli harekatına dair. Onun da detaylarını paylaşacağız. Bugün antrenmanda neler yaşandı hepsini anlatacağız arkadaşlar. Çok güzel gelişmeler var Galatasaray'da. Bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağız. Ali Harput selamlar. Barış Gümüşsoy sizlere de selamlar. Bu arada Galatasaray'ın partnerlerinden Socios.com uygulamasını indirerek Galatasaraylar kulübün kararlarında söz sahibi olabiliyor arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yapalım. Socios.com uygulamasını indirerek Galatasaray'ın alacağı kararlarda siz taraftarlar da söz sahibi olabiliyorsunuz. Ben şimdi günün flash gelişmesiyle ilgili bilgileri aktaracağım. Sargon Duran kim tarafından önerildi, ne yapacak Galatasaray'da, ilk antrenmanda neler yapacak, hepsini paylaşacağız sizlerle. Sargon Duran arkadaşlar Avusturyalı ama çok güzel bir detay var Sargon Duran'la ilgili. Aslında kökeni Mardin Midyat'a dayanıyor arkadaşlar Sargon Duran'ın. Yani bizim topraklarımızla da güçlü bir bağı var. Kendisinin kökeni Mardin Midyat arkadaşlar. Bu özel bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Kendisini yakından tanıyan kişilerle konuştum hemen haberin ardından. Ve Son yıllarda kendisini çok geliştirdi. Eski bir futbolcu, 87 doğumlu, 35 yaşında, gencecik pırıl pırıl bir insan, aşırı derecede efendi ve mütevazi olduğunu, çevresi tarafından çok sevilen bir insan olduğunu öğrendim. Ve şu an baktığınız zaman takımdaki birçok kişiyle de akran durumda. Yani yaş olarak da onların dinamikliğine, onların birlikte çok iyi anlaşabileceklerini düşünüyorum. Doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum ve şu an Avusturya tarafından konuştuğum herkes Sargon Duran'la ilgili çok güzel şeyler söylediler. Kendisini duran top konusunda geliştirmiş bir isim. Daha önce yardımcı antrenörlük deneyimleri de yaşadı ve eski bir futbolcu. İlk antrenmanda özellikle, yani bugün yapılan saat 11'de yapılan çalışmada özellikle taç atışı konusunda çalışma yapıldı. Taç atışları üzerinde duruldu. Sargon Duran daha çok bugün Galatasaray'ın taç hamleleri üzerinde çalışma yaptırdı arkadaşlar ki son yıllarda Galatasaray'da en çok dikkat çeken ve neden biz işte taç atışından pozisyon bulamıyoruz, neden duran toplardan pozisyon bulamıyoruz, gol atamıyoruz yakarışı çok fazlaydı son yıllarda. Buna çare olarak Sargon Duran'la anlaşıldı. Peki Okan Hoca'ya kim önerdi Sargon Duran ismini? Bunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada selam istekleri var abi. Adana'ya selam yollar mısın? Adam Yusuf, Yusuf selamlar. Yusuf 01. Hiram Cesur, TV 8.30 ne zaman? Bu akşam 8'de canlı yayındayız arkadaşlar. TV 8.30'da. Enes Sadeler. Ben teknik ekibin yetersiz olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Özellikle de Sargon Hoca ile beraber bu parça da tamamlandı. Ben İrfan Hoca'nın çok iyi bir hoca, çok iyi bir taktisyen olduğunu düşünüyorum. Rıdvan Doğan Midyat'tan selam demiş. Evet, Sargon Duran Hoca'nın kökenlerinin dayandığı topraklara da buradan selamlar. Canımız, ilimiz Mardin'e, Midyat'a selamlar dileyelim. Başka bir hamle sezon içerisinde tabii ki olabilir. Şimdi Sargon Duran'ı kim önerdi arkadaşlar? Okan Hoca'nın daha önce yardımcılığını yapan Ekrem Dağ, biliyorsunuz o da Avusturya'dan gurbetçi oyuncumuzdu. Gurbetçi futbolcu olarak ülkemize gelen ve başarıyla mücadele eden, sonrasında antrenörlük kariyerine devam eden Ekrem Dağ tarafından, Okan Hoca'nın da daha önce yardımcılığını yapan Ekrem Dağ tarafından önerildi teknik heyete ve Okan Hoca ve diğer antrenörler de kendisi hakkında araştırma yaptıktan sonra Sargon Duran ismine karar verildi.
Ve Sargon Duran teknik heyete dahil edildi. İstiyorsanız antrenmandaki diğer detaylara geçmeden önce dünkü özel haberimizi sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Dün Galatasaray'ın devre arası transfer dönemine dair ilk hamlesini yaptığını duyurmuştuk. Kimdi bu isim? Hemen ekrana da getirelim haberimizi. Flash Galatasaray görüşmeler başladı. İşte yerli isim başlığıyla vermiştik. Yerli rotasyonda sıkıntı yaşayan Galatasaray ara transfer dönemi öncesinde ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. İşte detaylar dedik. Galatasaray'da ara transfer dönemi hazırlıkları şimdiden başladı. Birçok dünya yıldızını kadrosuna katan Sarı Kırmızılar 8+3 kuralı sebebiyle sıkıntı yaşıyor. Bu hepimizin malumu ve Okan Hoca da buna çözüm bulmaya çalışıyor kadro içerisinden ilk etapta ama devre arası transfer dönemi içinde çalışmalar sürüyor. Yerli rotasyonu genişletmek isteyen Cimbom'da yönetim yerli oyuncu konusunda ilk transfer görüşmesini gerçekleştirdi. Galatasaray sezon başında Belçika'nın Westerlo takımına transfer olan Halil Akbunar için kulübüyle görüşme gerçekleştirdi. Devre arasında milli futbolcuyu kiralamak istediklerini ileten Sarı Kırmızı yönetim cevap bekliyor. Belçika temsilcisiyle iyi ilişkileri bulunan Galatasaray kulübünde teknik direktör Okan Buruk da Göztepe'de beraber çalıştığı öğrencisinin Florya'ya gelmesini çok istiyor. Halil Akbunar haberi arkadaşlar dün bunu paylaşmıştık. Şimdi yeniden tekrarladım. Halil Akbunar hem kanatta görev yapabiliyor biliyorsunuz Göztepe'de hakikaten fırtınalar estirdiği dönemler oldu Halil'in, milli oyuncu. Hem sağ kanatta hem sol kanatta değerlendirilebilir. Aynı zamanda bek bölgesine de zaman zaman katkı sağlayabilir. Galatasaray'ın yerli rotasyonunu ben bu sezon özelinde olumlu anlamda genişleteceğini düşünüyorum ve kiralık hamlesi de bence olumlu bir hamle. Ben Halil hamlesini doğru bir hamle olarak değerlendirebiliyorum. Çünkü 8+3 kuralı devam ettikçe Galatasaray'ın karşısına hep bu gibi sorunlar gelebilir. Halil'le bu soruna çözüm bulmak bence doğru bir karar. Umarım bu transfer gerçekleşir. Şimdi gelelim antrenmanın yıldızlarına. Bugünkü biliyorsunuz Galatasaray Kayserispor maçı hazırlıklarını sürdürüyor arkadaşlar. Dün bir günlük izin vardı. Sonrasında bugün saat 11'de antrenman yeniden çalışmalar başladı Kayserispor maçı hazırlıkları ve antrenmanda herkesin merakla beklediği bazı isimler vardı ve o isimlerden de çok güzel haberler geldi. Ben şimdi açıklıyorum arkadaşlar. Yani bu alelade iyiydi değil. Bugünkü antrenmanın 3 yıldızı var. İsimleri açıklıyorum. Biri Icardi, biri Juan Mata, biri de Abdülkerim Bardakçı. Bu üçü bugünkü antrenmanda resital verdiler. Öyle ifade edeyim. Özellikle Icardi'nin bu kadar yüksek perdeden bir antrenmanı tamamlaması teknik heyetin yüzünü güldürdü.
Bunu ifade edelim. Icardi bugün çok iyiydi antrenmanda. Aynı şekilde Juan Mata da. Mata'yı belki son dakika transfer edildiğinde ne katkı verecek sorusu çok soruluyordu ama göstermiş olduğu performansla hakikaten iyi ki yapmışız bu transferi dedirtiyor. Şimdi arkadaşlar sorularınız varsa alalım istiyorsanız. Kiralık olarak sol beke Rıdvan Yılmaz'ı alırsak çok iyi olur denilmiş. Abdullah Burga Işık denilmiş. Şimdi tabii ki çok iyi olur. Bence de iyi bir hamle olur Rıdvan ama Rangers tarafı aldığı oyuncuyu hemen kiralamayı çok tercih etmeyen bir kulüp olduğu yönünde oradaki yönetim anlayışında bu şekilde bilgiler aldım. O yüzden kolay bir transfer gözükmüyor. Bir de şimdi Beşiktaş'la hakikaten güçlü bir bağı var Rıdvan'ın. Türkiye'de başka bir büyük kulüpte oynaması biraz zor gözüküyor. Beşiktaş'la arasındaki duygusal bağdan dolayı ben hani Rıdvan transferini kolay bulmuyorum açıkçası. Kayseri maçında sol bek kesin yerli mi çıkacağız? Bence bu haftaki performansa bağlı. Hoca istiyor, çok istiyor. Yani sol bekte bir yerli oynatayım ve hücum hattında opsiyon oluşsun çok istiyor. Rashica'yı kullanmayı çok istiyor. Mertens'i kanatta kullanmayı çok istiyor ama Kazımcan'ın, Berkan'ın, Emre Taşdemir'in performansına bağlı. Halı sahada çağ dışı antrenman yapıyoruz. Modernleş yok ya. Şu an Florya'daki antrenman sahası çok iyi arkadaşlar. Geçen gün gittik ve inanılmaz iyiydi yani. Kerem geçen, Hüseyin Durmaz'ın yorumu. Kerem geçen sene takım kontraya dayalı bir oyun oynadığı için etkili gözüktü ama gerçek şu ki Kerem Galatasaray. Ben katılmıyorum Hüseyin, sevgili Hüseyin. Kerem Galatasaray kalitesinde bir oyuncu ve her zaman iş yapabilir. Semih Demiraş şu anda santrafor alternatifi olmayan tek büyük takım Galatasaray. Devre arası Seferovic giderse yerli bir oyuncu düşünülebilir mi? Icardi de kalıcı olmayacak neticede deniliyor. Kesinlikle. Bir de şöyle bir durum var tabii. Galatasaray'ın sezon sonunda sözleşmeli santraforu kalmıyor baktığınızda. 3 oyuncu da, yani Gomis'in sözleşmesi bitiyor. Icardi kiralık, Seferovic aynı şekilde. Dolayısıyla mutlaka bir santrafor hamlesi gelmeli. Özellikle devre arasında yerli bir santrafor gelirse çok iyi olur tabii ki. Yeni antrenör antrenmanda neler yaptı? Bugün özellikle taç atışı konusunda çalışıldı arkadaşlar. Sargon Duran'la.
Florya'nın yeni zemini iyi diyorlar. Çünkü evet, paylaştım da zaten sosyal medya hesabımdan. İnanılmaz iyiydi. Yani halı gibi derler ya, o şekildeydi. Yani halı saha anlamında değil, inanılmaz güzel bir çim saha vardı. O şekilde ifade edebilirim. Altyapıda son durum nedir? Bazı oyuncuların sözleşme yenilemeyeceği konuşuluyor. Eren'le ilgili öyle bir iddia vardı. Eren kendisi açıkladı. Eren Aydın şu an Sarıyer'de oynuyor. 6 gol attı. İyi bir sezon geçiriyor Eren yine ki totalde geçen sezon Niğde'de yarım dönem kiralık oynadı. Bu sezon Sarıyer'in daha sezon başı 13 gole ulaştı profesyonel kariyerinde Eren. Ben umutluyum Eren'den. Faysal Sönmez, vay toprağım ben de Mardin Midyatlıyım demiş. Abi bir ara gidip Kemerburgaz'dan yayın yapsanız merak ediyoruz orayı. Tabii ki en yakın zamanda yaparız. Sosyal medya hesabınız nedir? Instagram ve Twitter'dan Burhan Can Terzi yazarsanız sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Barış Gümüş'e akşam TV 8.30'da yayın var mı? Var. Saat 8'de Erinç Bilican ve Orhan Uluca ile karşınızdayız. Eren'i takıma dahil etmemiz lazım. Sezon sonu inşallah daha güçlü bir şekilde gelecek Eren. Ben Eren'den çok umutluyum. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Özellikle takip etmenizi isterim. Berk Kızıldemir. 2006 doğumlu ama 2006 Aralık, hakikaten altyapının Talisca'sı, arkadaşları da ona o şekilde hitap ediyorlar. Çok umutluyum. Efe Akman'ı arkadaşlar Manchester City takip ediyor. Öyle değerli bir oyuncu. Baran Aksaka'dan çok umutluyum. Aynı şekilde Hamza'dan. Cankat çok güçlü geliyor. Beknaz'ın şu an evet yerli konusunu onun bir şekilde çözümlemeye çalışılıyor ama şu an ekstra bir gelişme yok. Beknaz'dan da çok umutluyum. Arkadaşlar bize ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Yayını beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Görüyorsunuz sadece ham bilgiyi veriyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz fazla da vaktinizi almadan. Konseptimiz bu. Tabii ki sevgili Mete, her zaman altyapı bizim canımız, ciğerimiz. Burhan Bey, Torreira transferini ilk siz duyurmuştunuz. Bunun için tebrik ediyorum. Çok kişi size sallamıştı. Teşekkür ediyorum sevgili dostum. Alışkınız eleştirilere. Problem değil. Onlar da bizim veli nimetimiz. Arkadaşlar bir hatırlatma daha yapayım. Socios.com uygulamasını indirerek kulübün kararlarında etkili olabilirsiniz. Kulübün alacağı kararlarda sizin de payınız olabilir. Buradan da uygulamayı şu ana kadar indirmemiş olanlara indirmelerini tavsiye ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle.